Bugün iki gol atan Bahtiyar Dolma var yanımızda. İlk yarı iyi bir oyun yoktu. İkinci yarı fark geldi. Neler söylersin?
Öncelikle teşekkür ediyoruz bizi burada yalnız bırakmadığınız için. Dediğiniz gibi ilk yarı istediğimiz gibi başlayamadık. Talihsiz bir penaltı. Ama ikinci yarı hem oyuna giren arkadaşlarımızla hem bizim enerjimizle, tecrübemizle maçı kazandık. Rehavete kapılmaya gerek yok. 2 gün sonra bir daha maçımız var. Hafta içi çarşamba günü. Çok iyi bir hazırlanıp, iyi dinlenip, şimdi uzun bir yolculuğumuz var, iyi dinlenip inşallah o maçta kazanıp geçen haftaki içeride kaybettiğimiz maçın özrünü dilemek istiyoruz.
Takımda çok fazla Maraşlı var. Farklı jenerasyonlar, büyük abiler, küçükler hepsi Kahramanmaraşlı. Böyle bir takımı da oynamak nasıl bir duygu?
Vallahi dediğim gibi size içeride söylemiştim Orhan Bey. Burası gerçekten <laughs> yerli ve milli diye şakayla. Hakikaten de herkes Maraşlı. Hepsi çocukluk arkadaşımız, abilerimiz, dostlarımız. Bir bütün olduk. <clears throat> Bir aileyiz. Herkes birbirini tanıyor yani. Yeni yeni gelen oyuncu yok. Herkes Maraşlı. Bu da bize çok büyük bir katkı sağlıyor. Mutluyuz. İnşallah bu şekilde devam edeceğiz.
5-1'lik galibiyetin yanı sıra bugün bir de güzel bir gelişme yaşandı. Kubilay geçen sene sakatlık geçirmişti. Çapraz bağları kopmuştu.
Evet abi.
Kubilay Taş bugün sahalara döndü. 70 dakikada oyuna girdi. Uzun süre sonra oyuna girdi. Neler söylersin?
Abi çok güzel bir hissi özlemişiz. Yani Sedat Hoca'ya teşekkür ederim burada. Güvenip arkamızda durduğu için, tekrar oyuna aldığı için, beni sahalara döndürdüğü için.
Kenarda beklemek nasıl bir duyguydu?
Kenarda beklemek kötü bir duygu abi. Hiçbir futbolcu kenarda olmak istemez. Hiçbir futbolcu kenarda oturmak istemez. Herkes oynamak ister. Herkes kazanmak ister. Ve bugün çok şükür ki kazandık. İlk yarı istediğimiz bir oyunu sergileyemedik ama ikinci yarı Bahtiyar olsun, Ferhat olsun, Serdar abi olsun oyuna girerek oyunun dengesini değiştirdi. Buradan hepsine teşekkür ederim.
Diğer oyunculara sordum, sana da sormak istiyorum. Bütün takımdaki oyuncuların hepsi neredeyse Kahramanmaraşlı.
Evet.
En büyüğünden en küçüğüne kadar. Farklı jenerasyonlar. Nasıl bir duygu?
Abi çok güzel bir duygu. O duygu sayesinde zaten buradayız. Hepimiz birbirimize inanıyoruz. Hepimiz birbirimizi seviyoruz, sayıyoruz. En önemlisi hepimiz birbirimize saygı gösteriyoruz. Çünkü hepimiz birbirimizi küçüklükten beri tanıyoruz ve hep birbirimizin yanındayız. Rica ederim abi.
Ben şöyle Kubilay sakatlık geçirdi. Takımdan hiç kopmadı. Antrenmanlara geldi. Abilerine, kardeşlerine destek oldu. İnşallah bir daha böyle bir sakatlık yaşanmaz. Yanımızda Kahramanmaraş'ın önemli futbolcularından bir tanesi daha var. Hakan Ferhat Oğuz. İkinci yarı oyuna girdi. Takıma çok önemli katkılar sağladı. Neler söylersin?
Güzel bir ikinci yarı geçirdik bizim adımıza. Çünkü ilk yarı biraz tutuktuk. İkinci yarı güzel bir reaksiyon gösterip maçı çevirdik. Bizim adımıza güzel bir skor oldu. Tüm takım arkadaşlarımı, hocalarımı tebrik ediyorum. İnşallah 2 gün sonra da bir maçımız var. Bu hafta yoğun bir tempoda geçecek. Gol atan arkadaşlarıma, hepsine, oynayan, oynamayan hepsinin ayağına sağlık diyorum. <clears throat> İnşallah 2 gün sonraki Kahta maçını da kazanıp seriye devam etmek istiyoruz. <clears throat>
Bahtiyar'a da sormuştum. Aynı soruyu sana da sormak istiyorum. Takımdaki neredeyse bütün takımın oyuncu hepsi %100 Kahramanmaraşlı. Neler söylersin?
Yani o bizim için çok güzel. Biz dışarıda oturduğumuz, sohbet ettiğimiz veya çocukluk arkadaşımız, abilerimiz, onlarla beraber aynı takımda olmak güzel bizim için. Hiç yabancılık çekmiyoruz. Çünkü hepimiz birbirimizi saha dışında da çok iyi tanıyoruz. Saha içinde de çok iyi tanıyoruz. Bizim için güzel bir ortam var yani. Biz çok keyif alıyoruz.